İhbar üzerine tedaviye aldığımız bir sokak kedisi, tekir kedi. Maalesef sol gözü tamamen dışarı çıkmış. Burada göz kalıntıları var ama durumu oldukça kötü. Bu bir enfeksiyon kaynağı ve acilen kapatılması gerekiyor. Buna neyin sebep olduğu bilinmiyor. Ayrıca bacak bu şekilde. Daha öncesinden bir travma yaşamış. Bacağı kırılmış, yanlış kaynamış, üstelik de parçalı kırılmış. Femura kadar kemik duruyor, şuraya kadar. Buradan aşağısında arkadaşlar kemik sallanıyor. Bir kısmı tutmamış, bir kısmı tutmuş. Kendiliğinden kaynamış yani. Sol bacağı da çok kötü durumda. Ayrıca arkadaşlar soldan büyük bir darbe almış ve bütün iç organları yer değiştirmiş. Diyaframı yırtık. Bütün bağırsak kısmı tamamen göğüs kafesine doğru sıkışmış. Göğüs kafesindeki birçok organ aşağı doğru. Bacak amputasyon. Gözü maalesef dikilecek. Artık kurtarılma durumu yok çünkü göz yok. Değerli arkadaşlar, bu canların tedavilerine desteklerinizi bekliyoruz. Çok felaket bir vaka. Bu videodan sonra da röntgen fotoğrafını yayınlayacağız. Lütfen desteklerinizi bekliyoruz. Dostlar, acilen göz kapatıldı çünkü enfeksiyon kaynağıydı. Şimdi ilaçları sıkılacak. Bu canların tedavilerine desteklerinizi bekliyoruz. Çok uzun bir süre tedavide kalacak canımız.